Sizlerle yeni inceliyoruz. Türkçe bir bakış açısı olması açısından faydalı olacağını düşünüyorum.
60 sets. 15% of those sets were for his chest, 20% for his back, and
Zaten yüzdelikler yazıyor burada. Hepsini saysın, ondan sonra beraber çeviririz.
16% for his biceps. Interestingly, only 11% of Sam's total training was for his quads, yet 25% went to his triceps. One quarter.
Mesela burada diyor ki, ilginç olan bir şeye değiniyor burada. Triceps'inde, nereden göstereyim? Yukarıda triceps'inde %25 çalışma seti varken quadricepslerinde şaşırtıcı bir şekilde %11. %11 çalışma seti olduğunu gösteriyor. Ama biliyorsunuz ki Sam Sulek'in inanılmaz quadları var. Yani bu %11 olması çok şaşırtıcı. Bicepsinde %16, back yani sırt kısmında %20.